Beşinci olağan genel kurulda bir yıllık faaliyetlerimizi anlatmıştık. Şimdi de 2013 yılının yaptığımız faaliyetleri sizlere arz edeceğiz. Zira Akçakoca Kent Konseyi Yürütme Kurulu'nun içerisine baktığımız zaman siyaset üstü çalışmalar yapmakta ve biz bunu bu şekilde düşünmekteyiz, arzulamaktayız. Bizlere zarar gelmesin. Emekleme safhasında olan Kent Konseyi'nin bundan zarar görmemesi bazında platform toplantısını öteledik. İnşallah 2014 yılı içerisinde bu toplantıyı Akçakoca'da yapmak istiyoruz. Akabinde yerel seçimler geldiği için yine toplantımızı ötelemek zorunda kaldık. Nasip 28 Haziran bir cumartesi günü Ramazan'ın birinci günü toplantı yapmak zorunda kaldık.
Akçakoca Belediyesi olarak Kent Konseyimizin önemini halka anlatmaya ve bundan sonra da her türlü desteği vermeye inşallah hazırız. Bundan sonra da desteği sağlayacağız, vereceğiz. Tabii bizler seçimde katılımcı belediyeciliği önemine vurgulamıştık. İşte katılımcı belediyeciliği en mükemmel bir şekilde uygulayacağımız ve inşallah Kent Konseyi ile el ele vererek bunu da en mükemmel bir şekilde uygulayacağımızı düşünüyorum. Katılımcı belediyeciliği çok önemsiyoruz. Halka direkt olduğu yerde ayağına giderek hesap sorma noktasında.
Biz ayrıştıran değil bütünleştiren, yok eden değil yaşatan, asimile eden değil de farklılıkları koruyan bir siyaset geliştirmeye çalışıyoruz. Biz şehirlerimizde herkesin kendisine bir yaşam alanı bulabilsin istiyoruz. Biz ülkemizde, dünyada herkes kendi farklılığını rahatlıkla hayata aktarabilsin istiyoruz. Düşüncelerini rahatlıkla ifade edebilsin diyoruz. Biz bir tek şeye karşıyız. O da silahla, baskıyla yok eden bir yaklaşıma karşıyız. Biz ciddi bir medeniyetin çocuklarıyız. Ben medeniyetimi öğrendikçe hayranlıklar duyuyorum. Bunu açıkça net söylüyorum. Defalarca bunu farklı yerlerde anlattım. Gittiğim Türkiye'nin farklı yerlerinde konuşmaya çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum.
Osmanlı Devleti bir milletler topluluğuydu. Bugün güneşin batmadığı krallık diye Osmanlı'yı darmadağın eden dünyanın başka ülkeleri buna devam ediyor. Değerli kardeşlerim, ben mahallede o ağzı, o şiveyi yeniden duymak istiyorum çocukluğumdaki. O mahalledeki siyah üzümleri, o mahalledeki siyah incirleri, mahalledeki hurmayı görmek istiyorum. Ben denizden sahile doğru baktığımda beton yığını görmek istemiyorum. Ve 10 yıl sonra, 30 yıl sonra, 50 yıl sonra çocuklarımızın bize lanet okumasını da istemiyorum. Günübirlik basit ve çok hızlı zengin olmak için yapılan hareketlerin aslında gelecek nesillere büyük bir zulüm oluşturmasını da istemiyorum. Ben hem ölüm hem de ölümden sonraki hayatta rahat olmak istiyorum. Onun için 50 yaşındayım, ömrümün büyük bir kısmını bu şehirde geçirdim. Ben Armutçağız'da fok balığı gördüm. Çok yaşlı bir adam değilim. Ama Armutçağızı da yok, fok balığı da yok. Değerli kardeşlerim, kıymetli arkadaşlarım, biz sevmeyi unuttuk. Biz birbirimize tahammül etmeyi unuttuk. Hoşgörüyü kabul etmiyorum. Ben hiç yanlışı hoş görmem. Ama tahammül etmek durumundayız. Birbirimizi taşımak durumundayız. Birbirimizin farklılıklarını hayata geçirmek için yardımcı olmak durumundayız. Değerli arkadaşlar, peygamberler masumdur. Bu bile tartışmalıdır. Biz masum insanlar aramıyoruz. Biz birlikte yaşayabilecek ve paylaşabilecek, varlığımızı ve hislerimizi yaşayabilecek bir ortam istiyoruz. Onun için Kent Konseyi bunu yapmak durumunda. Modernite, yani kullanılan araçların değiştirilmesi, eskiden böyle mikrofonlar, ses cihazları yoktu. Biri konuşurken birileri de orada tekrar ediyordu, öbürü orada tekrar ediyordu. Yığınlar hep birlikte duyuyorlardı. Şimdi onu değiştirdik, bundan konuşuyoruz. Bu modernitedir, cihaz değişikliğidir. Medeniyet farklı bir şey. Medeniyet insan davranışlarıdır, insan duyguları ve insan tahayyülleri ve insan inanışlarıyla alakalı bir şeydir. Dolayısıyla biz güzel cihazlar ve güzel şehirler yapabiliriz. Ama yapamadık.
Flamingo'nun üç katlı ve bahçeli bitişik olmayan evlerden oraya diyorlar ya, onun için söylüyorum. Oluştuğunu bir düşünün. Bugün mülk olarak alamazsınız. Ve yaşam yeri olurdu. Değiştirdiler. Türkiye'de yanlış bilmiyorsam eski başkanım var burada, Ahmet abi. 60'lı yıllardan önce buranın nazır planı yapılmış. Şehir merkezi planlaması yapılmış. Ama değiştirildi, sürekli değiştiriliyor. Yani benim evim de var, annemin de evi var. Şu yolun alt tarafında keşke hiç bina olmasaydı. Ne diyorsun ben babamın buna doğru falan diyebilirsiniz. Keşke hiç olmasaydı.